Herkese selamlar. Yüzeysel değil artık. Analiz ederek, her soruyu analiz ederek, özellikle denemelerde bu analizleri yaparak kazanacaksınız. Analizden çekinmeyin. Bırakın vaktiniz gitsin. Önemli değil. Önemli olan öğrenmek. Şimdi diziler önemli bir konu. Hele hele 2023 AYT'sinde daha çok önemli. Neden? Limit, türev, integral çıkmadığı için dizilerden kanaatimce iki tane soru çıkacak. 3, 4, 5 yayınlarından aldığımız yine ÖSYM tipi bir soru. Aynı zamanda öğretici bir soru. Şöyle, bir geometrik dizinin 3. ve 5. terimleri verilirse bu dizinin ortak çarpanı hesaplanabilir. 2. Bir aritmetik dizinin 7. ve 11. terimleri verilirse bu dizinin ilk 20 teriminin toplamı bulunabilir. Ve 3. Bir geometrik dizinin 9. terimi verilirse bu dizinin 7. ve 11. terimlerinin toplamı hesaplanabilir. Yukarıdaki verilen önermelerden hangileri doğrudur diyor. Şimdi başlayalım birinci önermeden. Bir geometrik dizinin 3. ve 5. terimi verilirse bu dizinin ortak çarpanı hesaplanabilir. Ortak çarpan nedir? Herhangi bir geometrik dizide geometrik dizinin bir elemanını belirlediğin zaman ardışık olan diğer elemanını bulmak için o ortak çarpanla çarparsın. Ortak çarpan sabittir. Hep aynıdır. Örneğin eksi 2 ile başladım. İlk terimi eksi 2 olsun. Ortak çarpanı 2 olsun. 2 ile çarparak giderim. Bir geometrik dizi oluşturalım. 2 ile çarptım. Eksi 4. 2 ile çarptım. Eksi 8. 2 ile çarptım. Eksi 16. 2 ile çarptım. Eksi 32. Veya yine ilk terim eksi 2 olsun. Ortak çarpanımız eksi 2 olsun bu sefer. Eksi 2 ile çarp 4. Eksi 2 ile çarp eksi 8. Eksi 2 ile çarp 16. Eksi 2 ile çarp eksi 32. Burada diyor ki 3. ve 5. terimleri verilirse ortak çarpan belirlenebilir. Şimdi bakın 1, 2, 3. terim bu. 5. terim bu. İkisi de aynı ama bu dizi farklı, bu dizi farklı. Ortak çarpan nasıl bulunur? Herhangi iki terim verildiği zaman bu iki terimi sondaki terimi önceki verilen terimi oranlarsın. Burada 3. ve 5. terim verilmiş. A5'i A3'e oranladık. Aradaki fark 2 aralık var. İkinci dereceden kökünü alırsın. İkinci dereceden kökü yani karekökü. Diyelim ki bu R. A5 bölü A3 eşittir R kare. Veya R buysa bunun karekökü. Diyelim ki pozitif bir sayı çıktı bu. Karekökü negatif de olabilir, pozitif de olabilir. Buradaki gibi 2 de olabilir örneğin, eksi 2 de olabilir. Bu geometrik diziyi ortak çarpanını belirlemek için yeterli değildir iki elemanın verilmesi. Dolayısıyla bu yanlış.
İkincisi, bir aritmetik dizinin 7. ve 11. terimleri verilsin. Aritmetik dizi 7. terim verilmiş, 8. terim, 9. terim, 10. terim, 11. terim verilmiş. İlk 20 teriminin toplamı bulunabilir mi? Aritmetik dizide ne vardır? Ortak fark. Aynı sayıyı ekleye ekleye gideriz. Veya sayı negatifse çıkartarak gideriz demektir. Şimdi <clears throat> bu ortak fark nasıl bulunur? Kaç aralık var burada? 1, 2, 3, 4. A11'den A7'yi çıkartırsın. 4'e bölersin. Ortak farkı bulursun. Ortak fark bizim ne işimize yarar? Birçok işimize yarar. İlk 20 teriminin toplamını bulabilir miyiz? 7. terim verilmiş, ortak fark verilmiş. Ortak farkı ekleye ekleye 20. terime kadar gidebilirsin. Onun formülü de var. İlk 20 teriminin toplamını da bulabilirsin. A1'den A20'ye kadar. Çünkü ortak fark belli artık. Bunu yapabilirsiniz. Bu doğrudur. Ve üçüncüsü, bir geometrik dizisinin 9. terimi verilirse 7. ve 11. terimlerinin toplamı hesaplanabilir. Geometrik dizi, dikkat edin. A7, A8, A9, A10, A11. 9. terim tam 7. terimle 11. terimin ortasındaki terim. Bakın, bu aritmetik dizi olsaydı tam ortadaki terim kendinden eşit uzaklıktaki terimlerin toplamının yarısı olacaktı. Yani A9, A7 ile A11'in toplamının yarısı. Eğer bu aritmetik dizi olarak verilseydi 7. terim ve 11. terimi bulabilirdim. Geometrik dizide nasıl? Bu ortadaki terim kendinden eşit uzaklıktaki terimlerin çarpımının kareköküne eşit. Şu şekilde. Burada da çarpımlarını bulabilirdik. Oysa ki geometrik dizi toplamlarını bulabilirsiniz diyor. Hayır, bulamayız. Bu da yanlış. O zaman sadece 2. Cevap Bandırma. Umarım faydası olmuştur. Dediğim gibi analiz yaparak çalışacağız artık arkadaşlar. Analiz. Dediğim gibi vakit harcamaktan korkmayın. Analizleri yaparak çalışın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.